Yük bulma sorunu tamamen ortadan kalkıyor. Artık rotanız nereye olursa olsun yükAl uygulaması üzerinden tek tıkla binlerce yük ilanına erişebilir, ilan sahibi ile direkt iletişime geçerek anlaşma sağlayabilirsiniz. Hız ve inovasyon çağındayız. yükAl ilan sahiplerinin değerli zamanlarını korumak ve ilan kalitesinde bir standartizasyon sağlamak için en son teknolojik gelişmelerden olan yapay zeka sistemleri ile entegre çalışıyor. Bu şekilde oluşturulan binlerce yük ilanı, araç sahibinin aramasında kolay filtreleme ve doğru ilana hızla ulaşma imkanı sunuyor. Böylece örneğin Konya Seydişehir'den yola çıkıp İstanbul'a dönecek bir aracın araç tipine uygun yük ile eşleşmesi sağlanıyor. Hem yakıttan hem yoldan hem zamandan tasarruf sağlanmış oluyor. yükAl platformundan sağlanan anlaşmalardan herhangi bir komisyon kesintisi yapmıyor. Siz de Android ve iOS cihazlarınızdan yükAl uygulamasını edinebilir, yüke kolay ulaşmanın rahatlığını yaşamaya başlayabilirsiniz.